Tam salebimi yudumlarken içecekleri sıralayalım. Acaba bu sıralamada salep var mı? Kışın full salep içesim geliyor. Çok seviyorum. Smoothie yazın severim. 5. Soda bu galiba. 1 diyeceğim ya. Benim sodasız günüm geçmiyor. Bazen 2 tane bile içtiğim oluyor günde. Bitkisel süt acı geliyor bana. Sağlıklı ama inek sütü de severiz. Ben kahveyi de sütsüz içemiyorum zaten. 2. Hiç sevmem. Hiç. Ice'ı sevmeyen nadir insanlardan olabilirim. Limonata çok severim yazın. Ama kış içecekleri olsa daha tatlı olurdu. Maalesef seviyorum fast food'un yanında. Ay, asıl içeceğimizin 6'ya kalması rezaleti. Bakalım 7'ye ne kaldı? Coconut. Bir salep.